Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, MESKİ Genel Müdürü Alaaddin Alkaç'ı görevden almasının ardından kurumu ziyaret etti.
Her şey yolunda mı? Hadi bakalım.
Alkaç'ın yerine İrfan Korkmaz'ın vekaleten atandığı MESKİ'deki değişime ilişkin konuşan Seçer, "Bu bir bayrak yarışı. Makamlar kalıcıdır ama orada görev yapan arkadaşlarımız zaman zaman değişebilirler" dedi.
Vatandaşın günlük hayatında en çok yeri olan kurum temiz içme suyundan kanalizasyon hizmetlerine, çevre sağlığını, toplum sağlığını ilgilendiren birçok konudaki bizim yatırımcı kurumumuz oluyor MESKİ. Yerleşim birimlerinde önemli altyapı, kanalizasyon, temiz içme suyu, arıtma gibi birçok alanda önemli sorunlar yaşadığımız bir gerçek. Tabii ki kısa bir süre içerisinde bütün sorunların üstesinden gelmek mümkün değil ama tabii ki biz süratle özellikle ivedi müdahale alanlarımıza müdahale ediyoruz. Şu anda altyapı çalışmalarımızda kanalizasyon çalışmaları, arıtma tesisi çalışmaları, içme suyu şebeke hatlarının yenilenmesi, yeni şebeke hatlarının yapılmasına kadar birçok noktada yatırımlarımız var. Bölgemiz çok geniş bir hinterland, 16.000 kilometre kare alan, 13 ilçemiz, 805 mahallemiz. Bütün bu noktalara siz de takdir edersiniz ki hizmet götürmek son derece maliyetli ve güç bir durum. Mersin Belediyesi de çok güçlü bir belediye. Türkiye'nin en güçlü belediyelerinden, ilk 7'de büyük geliri olan çok değerli bir belediye. Bunun değerini bilmek lazım. Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi de belediyemize bağlı önemli bir bağlı kuruluşumuz, çok değerli bir kuruluşumuz. Yılda 750 milyon bütçesi olan bir kurumdan bahsediyoruz. Bugün ben özellikle idari birimlerimizi ziyaret etmek istedim. Bir süre sonra da MESKİ ile ilgili bazı yerleşkelerde de düzenleme yapmayı düşünüyoruz ama bir Zaman ihtiyacımız olacak. Hem idari bölümleri hem diğer depolarımızı, diğer birimlerimizi bir araya toplayabilecek bir yapılanma düşünüyoruz. İşlerimizin daha seri olması, iletişimimizin daha kolay olması açısından hem etkin bir çalışma hem daha ekonomik bir çalışma, zaman tasarrufu açısından önemli olacağını düşünerek böyle bir çalışmayı arkadaşlarımızla başlatacağız. Dün itibarıyla da bazı yeni düzenlemeler yaptık. İdari olarak bazı yeni atamalar, yer değiştirmeler. Tabii bu bir bayrak yarışı. Makamlar kalıcıdır ama orada görev yapan değerli arkadaşlarımız zaman zaman değişebilirler. Burada temel amaç, temel ilke, prensip Mersin halkına hizmet etmektir. Bu hizmeti yaparken de en iyi hizmeti yapmak bizim temel amacımız, temel gayemiz olmalı. Belediye başkanından tüm çalışanlarımızın en alt birimdeki arkadaşlarımıza kadar hep beraber uyum içerisinde hem Mersin Büyükşehir Belediyesi bünyesinde hem MESKİ, Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi bünyesinde tüm arkadaşlarımızla beraber bir ekip ruhuyla, aidiyet hissiyatıyla Mersin halkına ortak paydamız hizmet anlayışı içerisinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Çamlıbel Mahallesi'nde hayata geçirmeyi planladıkları Çamlıbel Atatürk Caddesi Çevre Düzenleme ve Işıklandırma Projesi için Büyükşehir Belediyesi'nden istedikleri yetki devrinin reddedildiğini belirterek bu konuyu belediye meclisinde gündeme getireceğini söyledi.
Geçen ayda biliyorsunuz Ulaştırma Bakanımızı da getirdik karşıya. Onun müjdesini verebilirim. Buradaki profesyonel balıkçıların hepsi Karaduvar'a gidiyor. Buradaki marina değişiyor. İnşallah yat limanlarının geleceği, su oyunlarının oynanabileceği bir yat limanı haline dönüşecek burası. Millet Bahçesi projesini görüyorsunuz hemen karşımızda hızla ilerliyor. 29 Ekim'de açılacağız. Kışla, yıkılan stadyum aynı şekilde 29 Ekim'de 140 dönüm bir millet bahçesini Mersin'e kazandırdık. Marina'yı da inşallah önümüzdeki yıldan itibaren bakanlarımız projeyi hazırlıyorlar. Biz de bir proje çalışmasına yardımcı oluyoruz. Marina'yı da inşallah en kısa tarihte ihale çıkma aşamasına getireceğiz. Burada bir yatırım var görüyorsunuz, yıllarca boş ve esnaflar boş, dükkanlar boş.
Bir söz daha vermiştik. O da biliyorsunuz Emniyet Müdürümüzün lojmanı. O da gerçekleşiyor. Şu an Kuyluk'ta Emniyet Müdürümüze bir lojman yaptık. 7-8 ay içinde bitecek. İnşallah buradaki evi boşaltıyor. Vakıflardan burayı devralacağız, kiralayacağız. Yine sizlerle toplantı yapıp buraya nasıl bir şey yapmamız gerektiğini beraber karar vereceğiz Çamlıbel'de. İki katlı çok güzel bir Mersin evi ve bahçesi var. İnanıyoruz ki oradaki yapılacak bir proje de Çamlıbel'e hareket getirecek. Bu projenin hepsi hazır bizde şu an, kaynağı da hazır. Bu projeyi biz hayata geçirmek için her şeyi hazırladık. Proje hazır, kaynağı hazır. Cadde bu hale gelecekti. Ama yetki devri istedik. Yetki devri gelmedi. İddia odur ki saygı duyuyoruz. Yetki vermemelerine de saygı duymak zorundayız. Çünkü yetki onlarda. Bir proje çalışmasını yaptığını söylüyor Büyükşehir Belediye Başkanı. Muhalefetin güzel yanı bu. Eğer biz Çamlıbel'e bu kadar ilk günden beri değer vermeseydik, önem vermeseydik, ayda bir neredeyse belki iki kere, üç kere toplantı yapmasaydık bu kadar Çamlıbel gündeme gelmezdi. İşte Millet Bahçesi, işte Marina, bunların hepsi hayata geçiyor. Emniyet Müdürü'nün lojmanı hayata geçiyor. Yıllarca kaderine bırakılmış Atatürk büstü Çamlıbel'de. Gördünüz nasıl bir dizayn yaptık. Biz üzerimize düşenleri yaptık. Bunu da yapmaya hazırlandık. Fakat Büyükşehir kendisinin bir projesinin olduğunu ve bu çalışmaların devam ettiğini söylüyor. Ve biz yapacağız diyor. Umarım yapar. Yine biz seviniriz, üzülmeyiz. Sonuçta Çamlıbel kazansın. Yani burada herhangi bir siyasi beklentimiz yok. Çamlıbel'in esnafı kazansın, Çamlıbel'de oturanlar kazansın. Bu Akdeniz yapmış, Büyükşehir Belediye yapmış, bunun bir önemi yok bence. Ama yapılırsa da çok sevineceğim. Çünkü sonuçta kim yaparsa yapsın Mustafa Gültağ'ın ve burada Çamlıbel Derneği'nin ve sizlerin de emeği olmuş olacak. Ben yine yanınızdayım Akdeniz Belediye Başkanı olarak. Çamlıbel'le ilgili yapılması gereken ne varsa emrinizdeyim.
Şimdi bu Çamlıbel'in sorunu otopark zatında. Yani otoparkı çözersek Çamlıbel'de tekrar bir ticari aktivitenin hızlanması tabii ki olası. Şimdi bu otopark sorunu için ne yapılabilir? Ben birkaç tane yer baktım. Aslında Çamlıbel'de otopark olabilecek şeyler var. Bu konu üzerinde beyin fırtınası yapar isek bu konuyu değerlendirebiliriz. Çamlıbel tekrar eski değerine gelebilir.
Emeğinize sağlık başkanım.
Abi geçebilir miyim?
Mersin'in Anamur ilçesi D400 karayolunda kontrolden çıkan hafif ticari aracın şarampole yuvarlanması sonucu sürücü Abdülbaki Tekin'le 7 çocuğu yaralandı. Eşi Türkan Tekin yaşamını yitirdi. Kaza Anamur ilçesi D400 karayolu Şayvana mevkisinde meydana geldi. Antalya'dan Mersin istikametine giden Abdülbaki Tekin yönetimindeki hafif ticari araç, sürücünün direksiyon kontrolünü yitirmesi sonucu virajı alamayarak şarampole yuvarlandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine kaza yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Kazada sürücü Tekin'le araçtaki 7 çocuğu yaralanırken eşi Türkan Tekin ise olay yerinde yapılan tüm müdahalelere rağmen yaşamını yitirdi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Mersin'in Silifke ilçesinde meydana gelen heyelan nedeniyle Mersin'i İç Anadolu bölgesine bağlayan karayolu ulaşıma kapandı. Silifke-Mut Karayolu'nun 7. kilometresinde meydana gelen toprak kayması ve kaya düşmesi nedeniyle yol ulaşıma kapandı. Gece geç saatlerde meydana gelen toprak kaymasında iki iş makinesi toprak altında kaldı. Olayın geç saatlerde meydana gelmesi olası bir faciayı önlerken yolun tamamen ulaşıma açılması için uzun bir süreye ihtiyaç duyulduğu kaydedildi. Kapanan ve tehlike oluşturan yolda trafik ekipleri önlem alırken karayolları ekipleri yolun açılması için çalışmalarını sürdürüyor. Limon ihracatında Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan ön izin şartı kaldırıldı. Koronavirüs salgını nedeniyle 7 Nisan'da limon ihracatı Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan ön izin alınması şartına bağlanmış ve uygulamanın 31 Ağustos'a kadar sürmesi kararı verilmişti. Ticaret Bakanlığı'nın resmi gazetede yayımlanan tebliğiyle limon ihracatında Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan ön izin şartı yürürlükten kaldırıldı.
Ön izinin kaldırılmasından dolayı bu andan itibaren ihracatçılarımız ve çiftçilerimiz bundan memnun olacaktır. Ellerinde daha önceden limon olanlar ve yeni limon kesilmeye bu ayın 20'si itibariyle 15 itibariyle yeni Mayer limonlarımız satılacak. İnşallah bunların da ihracatta önü açılır. Daha önce kaybettiğimiz pazarlarımızı bundan sonra inşallah kazanırız. Daha çok ihracat yaparız. Çiftçilerimiz ve ihracatçılarımız da bundan memnun olur. Ülkemize döviz girdisi gelir. Hem maddi yönden hem de manevi yönden çiftçilerimiz moral bulur diyorum. Limonlar şu anda 5 lira, 4 lira, 5 lira ve 6 lira civarında satılmaktadır. Yeni limona da bunun etkisi olacaktır inşallah. Yeni pazarlarımızı kazanırsak üreticimizin de yüzü gülecek, ihracatçımızın da yüzü gülecek.